Kolundaki dövmeyi sildirmek isteyen kadın kabusu yaşadı. Korkunç olayın adresi İstanbul Esenyurt. Özlem Özüağ kolundaki dövmeyi sildirmek isterken neredeyse kolundan oluyordu. Kolunun yandığıyla kalan mağdur kadın tam sekiz aydır karşısında bir muhatap da bulamıyor.
Dokuları ölmüş, tendonlar bozulmuş, damarlarım belli oluyor, mağdurum.
Esenyurt'ta bir güzellik merkezinde sekiz ay önce dövme sildirme işlemi yaptıran Özlem Özüağ kolunun yandığını fark etti, hastanelik oldu.
Kolumu e, yakarak mağdur ettiler. Üçüncü seanstan sonra hastaneye gittim. E, bu sürecin normal olmadığını söyledi doktorum. Rapor verdi. Raporla beraber gittim, şikayette bulundum. Daha sonra uzlaşmaya çalıştım sağlığımla alakalı. Hiçbir şekilde bu tedavi kontrol etmediler.
Durumu o güzellik merkezine iletti ama iddiasına göre muhatap bile bulamadı, tedavi masrafları da karşılanmadı.
Benim tedavimi hiçbir şekilde karşılamadı. yedi sekiz aydır mağdurum. Süreç ne kadar sürerse, ne kadar tutarsa bunu ödeyeceğim dedi. Ama hiçbir şekilde dönmedi, aramadı, sormadı.
Daha estetik görünmek isterken sağlığından olan genç kadın karakola giderek o merkezden şikayetçi oldu.
Şikayette bulundum, evet. Bir arabulucu aradı beni. Arabulucu da ben onlara bir teklif verdim ve bunu kabul etmedi. Yine ısrarla bana gel seni ben bir doktora götüreceğim, muayene ettireceğim. Ben tedavimi e, yaptırmasını istiyorum. Beni mağdur etmemesini istiyorum.